Bugün e, global şirketimizle hava meydanlarında ve hava alanlarında e, ve hava yolları şirketlerinde öncelikli çalışmak üzere, yurt içi ve yurt dışı çalışmak üzere e, hem eğitim programı hem de işe alma programı konusunda global şirketimiz Sayın Zeydan Öncü ile global şirketinin sahibi, aynı zamanda yönetim kurulu başkanı. Genç, okumuş genç kesim maalesef iş bekliyor bizden. Ee, Zeydan Bey'in e, dünya çapında bir şirketi var. Merkezi Almanya'da, global şirket. E, aynı zamanda Zeydan Bey daha önce Airbus'ta A dört yüz M uçakları yapılırken genel müdürlük yapmış ve şu anda dünyanın birçok noktasına uçak ve e, helikopter konusunda alım, bunun modifikasyonu, aynı zamanda işçi alımı, eğitim, eğitim verdiği eğitimler dünya çapında bütün dünyada kabul gören, verdiği sertifikalar kabul gören e, bir e, sertifika.
Dönüşüm, uçak ve helikopter dönüşüm firmasıyız. E, bugün bu press konferanstan sonra e, Sayın e, Cumhurbaşkanı Sisi'ye ilk helikopterini verme e, için uçacağız. Ama e, bir Şubat iki bin yirmi üçte inşallah ilk ekibimiz e, işe alınmış olacak. Sayın Başkanımızın dediği gibi beş yüz kişinin, beş yüz kişiyle başlamakla. Evet, e, mühendisler, teknikler, teknikerler, teknisyenler, e, check-in agent, agentları, e, efendim e, uçak e, e, işletme elemanları, e, yerel hizmetlerde lazım olan kış ve yaz hizmetlerini verecek olan kişilerin de alınması bizlere yöneltildi ve biz bu görevi üstlendik. İnşallah e, Sayın Başkanımız da Hatay Büyükşehir Belediyesi ile bunu başarıya ulaştıracağımızdan eminim.
Ama bugün artık çocuklarımız için ilk etapta üç yıllığına biz imzalıyoruz imzalama e, anlaşmamızı. En azından üç bin beş yüz öncelikle Hataylı olmak üzere çevre illerde olabilir. Eğer bulamazsak tüm Türkiye'den bunu e, karşılamaya çalışacağız. Önce Hatay ve çevre iller dememin en büyük sebebi en çok bu savaştan on iki yıllık Suriye meselesinden etkilenip de işsizlik oranının